Bu video çalışmamızda tek sütunda yer alan ad ve soyadları ayrı olacak şekilde nasıl ayırabiliriz konusunu anlatacağız. Bu ayırmaları tek tek de yapabilirsiniz. Ancak kişi listesi çoksa bu zaman alan bir süreç olacaktır. Excel'in metni sütunlara dönüştür özelliğini kullanarak hızlı bir şekilde ayırma işlemi yapabilirsiniz. Microsoft Excel'de ayırma işlemi yapacağınız sütunu seçin. Üst menüde yer alan Veri yazısına tıklıyoruz. Açılan alt menüden Metni Sütunlara Dönüştür yazısına tıklıyoruz. Karşımıza dönüştürme ekranı gelecek. Bu ekranda sınırlandırılmış bölümü seçili olacak şekilde ileri butonuna tıklıyoruz. Ayırıcılar ekranında veri içeriğimiz arasında boşluk olduğu için boşluk bölümünü seçiyoruz. Sizin belgenizde virgül veya noktalı virgül varsa onu seçmelisiniz. İleri butonuna basıp devam ediyoruz. Karşımıza gelen son ekranda genel bölümü seçili kalacak şekilde son butonuna tıklıyoruz. Gördüğünüz gibi isimlerin soyadları oluşturduğum ikinci sütuna yerleşti. Yeni bir video çalışmasında görüşmek üzere, kanalımıza abone olun, takipte kalın.